Eferim. Bugün sizlerle birlikte evet e, Eferim devam saçma oldu. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi inceliyoruz? Evet, yine bir şey inceliyoruz. Evet. <laughs> Bugün Panasonic L Z iki. Neyse, bugün sizlerle Panasonic L Z iki inceliyoruz. Evet. Ee, Panasonic L Z iki şurada yazıyor zaten. Ee, bundan sonra benim videolarıma yardımcı olacak kamera bu. Yani bu bundan sonra benim e, şey yapacak. E, videolarıma yardımcı olacak. Şimdi bunu bir kenara alalım. Evet, ilk kutuyu açmıyoruz. Şimdi ilk bir şuraya heyecanımızı yaratalım. Bu içinden ne çıkacak? Bu kutu içeriğini tahminen ben yaptım yani. Yani çok bir şey çıkmayabilir. Çok bir şey çıkmayabilir değil. Ben içindekileri koydum. Neyse. E, Duracell pillerimiz var. Ama şarjda. Ben şarjlı aldım çünkü normal pili yirmi dakikada bitiriyormuş. Ee, babamın söylediğine göre. Ee, Dur Asel. Dur Asel. Belki Laz bilenleriniz biliyordur. Dur Asel. Duracell. Ee, neyse. Lazil'den de primimizi yaptığımıza göre artık videomuza başlayabiliriz. Hadi o zaman geçelim. Neyse, videoya geldik arkadaşlar. Şimdi gelecek olursak Panasonic L Z, şurada bir Panasonic L Z iki yazımız var. Şimdi çok kutu içine gelmeyeceğim. Burada L Z iki. Yani kutu içine gelmeyeceğim değil. D M C L Z falan fistan fistan falan. Aşağıda hiçbir şey yok. Böyle saçma sapan şeyler var burada. Neyse, biz kutumuzu açalım. Açtık. Bu arada bu kamerayı da artık ikinci elden bulabilirsiniz. Ee, bir de altmış dört gigabayt S D kart falan okumuyor. Şimdi geldik, şöyle bir şey, şey yapıyor, bizi karşılıyor. Lan açın. Oğlum lan. Kamera bir video. Arkadaşlar bakın, bende şöyle bir lanet var. Her kamera videosunda, her kamera videosunda bende tablet düşüyor abi. Kamera düşüyor. Ben ne yapayım? Bu sefer videoyu kapatmayacağım. Yani her böyle bir kamera videosunda aksiyon kamerası çeksem daha rahat çekeceğim. Çünkü tablet biraz cüsseli olduğu için. O zaman sıfır. Ee, burada bir L Z iki kanıtımız var. Burada hiçbir şey yazmayan bir boş kağıdımız var. <coughs> Evet, hapşırık Feride olduğuna göre devam ki. Orada hapşırığım acaba duymuş mudur? Neyse. Hiç önemli değil. Ee, burada bir kamerayı tanıtmak için bir C D'miz var. Bunu kaybedersiniz veya çizersiniz. Sıçtınız. Yani esselah.
Yani bunu kaybederseniz selamınız okunur arkadaşlar. Neden diyorum? Çünkü o bilgisayarı tanıtmak için bir C D veya çizerseniz selamınız okunur. Çünkü yani ilk defa bilgisayar bağlıyorsanız o ihtiyacınız olacak ve onu kaybederseniz dıt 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 dıt, yani direkt koffing dans olursunuz. Keşke montaj yapabilseydim. Neyse. Ee, burada televizyona bağlamak için kameranın zımbırtısı var. Bu bunu aldığınız zaman ikinci elden bulursanız alın bence. Ki benim gibi küçük YouTuber'ların çok işine yarayacak, yar, yarar. Mikrofonu falan da var. Ee, bu zımbırtıyı kaybetmeyin diyeyim size. Çünkü artık bunun gibi uç yani bulun, bulunmuyor. E, bulunmuyor abi. Bu bilgisayara bağlama ucu en önemlisi bu. Televizyona bağlamazsınız ama bilgisayar kesinlikle bağlarsınız. Yani hı. Geldik şimdi kameraya. Şu kutuyu çıkartabilirsem. Bismillah. Arkadaşlar asıl kutuyu aldık. Şu an asıl kutuyu aldım. Abi sen bir kenara git. Sonra sana geliriz. Sen bir kenara git. Asıl kutu bu arkadaşlar. Şimdi içinden bir arada bir adet şöyle şu çıkıyor galiba. Ben çünkü ben almadığım için bu kamera ikinci elde içinden bir adet bu çıkıyor galiba. Babamın iki, babam bunu iki bin beşte aldığı için. Şimdi hazır mısınız? bir, iki, üç açtık. Oo, oradan gösteriyor kendisini. Lumix. Arkadaşlar Lumix L Z iki karşınızda. Dur şunu bir yanına koyalım. Lan. Püf, kapatamadım. Hı, kapattık. Arkadaşlar efsane bir kamera. Yani böyle çok güzel bir şekli var. Ben çok seviyorum. Uf, uf, çok güzel. Display tuşu falan. Arkadaşlar şu, şu bu arada şu mikrofon, haberiniz olsun. Mikrofon demiştim. Benim gibi küçük YouTuber'lar kesinlikle bunu ikinci elden bence almalı. Çok güzel. Şurada bir S D kart giriş yeri var. E, bu arada bir gigabayt ve beş yüz on iki megabayt okuyor veya, veya altmış dört megabayt falan okur. Yani şöyle diyeyim ben size, bir gigabayttan fazla büyük ihtimalle okumuyordur. altmış dörtlük taktığımda error, kart error dedi. otuz sekizlikte yani şu an bir terabayt kartlar falan vardır belki. iki yüz elli altı gigabayt kartlar falan var ama bu bir gigabayt okuyor. O çok büyük bir sıkıntı. Belki yazılımla değiştirebilirsiniz. Yani yazılım atarsınız belki yeni bir. Onu bilmiyorum. Sırada işlemcisi yanabilir. Şimdi arkadaşlar şuraya geldik. Burada aktarım için, burada da şarj için de bu kablo içinden çıkan kutunun e, babam, babam önemsiz gördüğü için büyük ihtimalle birine veya atmıştır. Bilmiyorum.
Birine vermiştir veya atmıştır çöpe, bilmiyorum. Ne? Şöyle. Hı. Arkadaşlar altı x zoom yapabiliyor. Arkadaşlar bu, e, bu kameranın bir alt veya bir alttan bir alt daha modeli var sanırım bizde veya ya eski modeli var bir tane daha bizde. Çok güzel ya. Ee, onun lensi böyle biraz cüsseli, böyle şey değil. Onu, onu çalışmıyor bile. Onu da belki tanıtırım ama onun kutusunu daha bulamadım. Burada iki tane kalem pil girişimiz var. Burada bir sürü bir sürü modumuz var. Odaklarsa. Bu dişi dışarıda zombiyle mi savaşıyorlar anlamadım. Heh, odakladı. Şöyle şurada bir çiçek modu var, bunu bilmiyorum. Bu E'yi de bilmiyorum. Bu fotoğraf arkadaşlar, bu da bu fotoğraf çekme arkadaşlar. Şu kamera fotoğraf çekme. Şu video çekme. Bu fotoğraf çekme dediğim gibi. Bu da e, fotoğraflara bakma. E, böyle bir de saçma sapan şeyler de var. Ben hep video tutuyorum çünkü en çok videoyu kullanıyorum. Ben şunu oturtalım. Şimdi istiyorsanız e, şöyle bir dakika dikkatlerini çekeyim. Şu dur asellerimizle, Laz'dan prim yaptığımız pillerimizle hemen çalıştıralım istiyorsanız şöyle. Arkadaşlar primden <laughs> primden kaçmıyoruz ama primden önce şunu. Arkadaşlar bakın şunu şöyle takalım. Bunu arkadaşlar iğnenin arkasına ip geçirirsiniz ya, onun gibi geldi bir an kameradan. Kamera odaklamadığı için onun öyle gibi geldi. Ha oğlum bir saat odaklamasını bekliyoruz, anca odaklıyor ya. Neyse. Böyle. Şöyle geçir. Hadi geçirelim artık. Geç. Geçsene. Tam geçti. Şuradan şöyle geçirdiğimizde evet, bakın çok iyi tuttum. Şimdi ooo çizdim ha. Ha, hiçbir şey yok, güzel. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız iki tane kalem pilimizi takalım. Biri şöyle gelecek, biri şöyle eksi, biri şöyle artı.
Hı. Şöyle kapatıyoruz. Hı. Sonra geldim. Ona çekelim. Ve Lumix yazısıyla, Lumix yazısıyla kapanıyor, pardon. Build memory full diyor. Bakın. Kapatalım. Çektik ofa. Kapandı. Şimdi şöyle bir taşıma çantası da almış babam. Şöyle. Ha, normalde ben bu kutuyu ilk buldu, yani anne bu kutuyu ilk bulduğumuzda annemle, yani annem bulmuştu. Bu kutuyu ilk bulduğunda anne içinden şu da çıkmıştı kutunun. Şöyle. Şu hafıza kartı da, hafıza kartı da çıkmamıştı da. Şöyle şu çıkmıştı. Şu kocaman şey. E, aslında şunun şu şuralarını kesseler. Şu, şu şuraları var. E, oraları kes, kesip keserseniz belki iki tane hafıza kartı alır arkadaşlar. Bunu da şöyle yana bıraktım. Şimdi şöyle bir gigabaytlık hafıza kartımız var. altmış dört falan okumuyor. Dedim ki ben fazla bir okuyor büyük ihtimalle. Bakın şöyle bir gigabaytlık bir şeyimiz var. Bu arada bir gigabayt, bir terabayt değil, bakın bir gigabayt. Şimdi şöyle ek-, ekran, ekrana bakıyoruz arkadaşlar. Ekrana bakacak şekilde, yani size bakacak şekilde şuradaki deliğe şöyle oturtuyorsunuz şöyle. Bakın şu ses gelene kadar bastırıyorsunuz. Bu ses geldi mi bırakın, zaten tutuyor. Arkadaşlar kapağı da şöyle. Arkadaşlar kapak da şöyle itip geri çektiğinizde kurulumu tamam. E, şimdi şöyle. Yani güzel bir makine, ben çok seviyorum kendisini. Burada tutma yeri falan da var. Hatta lensi altı x zoom yapabiliyor. Kaç megapiksel? beş megapiksel. beş nokta sıfır yani beş megapiksel. yirmi dört çarpı zoom diyor. Ben o olayı anlamadım. Yani yirmi dört x zoom yapamıyor. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç. Ha, şunu da demeden geçemeyeceğim. Şarj girişinin, şu şarj girişinin eski Nokia telefonlara benzeyen bir girişi var. Onu da diyeyim. Hı. bir, iki, üç. Ona çekiyorum. Bismillah. Çektim. Ve geldi. Şimdi Monjon ve hiç build memory full falan demiyor. Bakın şöyle arkadaşlar, şöyle şunu yaptığımızda zoom bu arada. Otomatik lensimiz var. Şöyle bir dakika, şöyle yani sola çektim, sıfırladım. Sağa çektim. Bakın şöyle beş altı x yaptı. Sola çektim. Geri indirdim. bir x yaptı. Ee, şimdi neden ben bu kamerayı çok seviyorum arkadaşlar? Ee, çünkü bir, Panasonic yani çok kaliteli. Ee, iki, Es-, şöyle S D kartlar büyük ihtimal hala bulunuyor. Böyle bunlar. Uzun, şöyle uzunlar hala bulunuyor. Ama bir G B'lık hala var mıdır bilmiyorum. O tuşların hissiyatı çok güzel. Yani şöyle şu tuşların hissiyatı falan çok güzel. Ya efsane bir alet. Burada videoyu da şöyle şuna bak. Arkadaşlar netlemek istiyorsanız şöyle bir kere yavaşça bastırıyorsunuz. Bir kere yavaşça basınca netliyor. Şöyle güçlü basa, güçlü, çok güçlü değil de şöyle güçlü basarsanız ilk kere bir tırt sesi duyacaksınız. O başladı demek. Ama şöyle bir kere yavaşça basarsanız şöyle bir tık ses gelecektir. O netliyor. Yani şu anda fokus yapıyorsunuz demektir. Neyse. Heh, taşıma çantası arkadaşlar. Şöyle ön gözü falan. Arkaya kameraya koyuyorsunuz. Yani böyleydi arkadaşlar. Bu kameradan. Herkese görüşürüz. Da şöyle. Herkese görüşürüz. Bay bay.